Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin'in boğa piyasası desteği hakkında güncelleme yapacağız. Yani yirmi haftalık S M A ve yirmi bir haftalık E M A'yi tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Şu anda yirmi haftalık S M A kırk iki bin dört yüz altmış sekiz dolarda, yirmi bir haftalık E M A ise kırk iki bin yüz yirmi iki dolarda. İkisi de birbiriyle kesişmek üzere. Çok yüksek ihtimalle haftaya yirmi bir haftalık E M A yirmi haftalık S M A'nin üzerine çıkacaktır. Çünkü burada güncel tarihten eğer yirmi hafta öncesine bakarsak Bitcoin elli dokuz bin dolarlardaydı. Yani haftalık mumu bu değerin altında kapattığımız sürece yirmi haftalık S M A aşağı kıvrılmaya devam edecektir. Burada yani Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında hatırlarsanız bir noktada yirmi haftalık S M A'nin üzerine çıkacağımızı söylemiştim. En kötü ihtimalde bile nefes alacağımız bir yükselişi bekliyorduk. Şu anda bu yirmi haftalık S M A'nin ne kadar üzerinde olduğumuza bakarsak tam olarak buradan ortalama yüzde on sekiz üzerindeyiz. En dip değerden yani buradaki fitilin ucundan baktığımızda ise ortalama yüzde yetmiş bir yükselmişiz. yirmi haftalık S M A'nin üzerine çıktığımızda bazen böyle aramız açılabiliyor. Mesela biraz geçmişe gidersek burada yirmi haftalık S M A'nin üzerine ortalama yüzde yirmi yedi çıkmışız. Güncel değerde bakalım bir de. Güncel değerde de baktığımızda bu yirmi haftalık S M A'yi geçtikten sonra ortalama şu anda yüzde on beş yüzde on altı üzerindeyiz. Yani buranın üzerine daha önce de böyle çıktığımız olmuştu. Piyasanın sağlığı için geri dönerek bu yirmi haftalık S M A'yi test etmesini istiyoruz. Peki test etmeden yolumuza devam edebilir miyiz diye sorarsanız evet. Mesela iki bin on dokuza gidelim. Burada test etmeden yükseldik ve testimiz aylar sonra geldi. Yani kesinlikle şu veya bu olacak demiyorum. Söylemek istediğim şey piyasanın sağlığı için burayla aramız çok fazla açılmadan bu testin gelmesi daha iyi olur. Bunu söyleme nedenim de yirmi haftalık S M A ile aramız çok açılırsa geri gelerek test ettiğimizde destek olarak tutunabilme ihtimalimiz azalıyor. iki bin on dokuzda da zaten bunu gördük. Aramız çok açıldı ve aylar sonra test geldiğinde destek olarak tutunamadık. Buradaki testimiz ise aramız çok açılmadan gerçekleşti ve bu yükselişi başlattı. Güncel durumda da yirmi haftalık S M A'yi test etmeyip yükselişe devam edersek bu test gerçekleştiğinde tutunma ihtimalimizin azaldığını düşünüyorum. Mesela iki bin on altı yükselişinde aslında aramız çok da açılmadı. Düzenli bir şekilde yirmi haftalık S M A'yi test ettik. Bu durum da zaten piyasanın daha sağlıklı olmasını sağladı. Bu nedenle Eylül-Ekim gibi bu testi görmek istiyoruz. Ayrıca Eylül ayının Bitcoin için iyi geçmediğini de biliyoruz. Güncel durumda üst üste beş hafta yeşil mum koyabildik. Bu haftayı da yeşil kapatabilirsek altı olacak ve sonrasında geçmişte gördüğümüz kadarıyla Bitcoin için yatırım getirisi en düşük aya yani Eylül ayına giriş yapacağız.
Şahsi düşüncemi sorarsanız bence Eylül ayında potansiyel bir geri çekilmeye hazırlanıyoruz. Bu geri çekilme gerçekleşirse piyasanın sağlığı için çok kritik bir test göreceğiz. Olur da bu yirmi haftalık S M A testi gerçekleşmez ve bu yükselişimize devam edersek potansiyel bir teste tutunma ihtimalimiz de çok düşük olacaktır. Tam olarak burada gördüğümüz gibi tutunamayacağımız kadar test etmeden yükselmiştik. Sonra da yüzde elli beşlik bir düşüşle büyük bir düzeltme gördük. Yani burada da mesela yetmiş bin seksen bin dolarları test gerçekleştirmeden gidersek potansiyel bir teste tutunma ihtimalimiz de azalacaktır. Bu testi yakın bir zamanda, yani bir beş hafta içerisinde görmek istiyoruz. Bu sayede yüz bin dolara gidebilecek güvenin oluşturulacağını düşünüyorum. Test etmeden yetmiş bin, seksen bin veya doksan bin dolarları yükselirsek yüz bin dolara gidemeden buradaki gibi bir senaryo ile karşılaşabiliriz. Bu nedenle uzun vadede daha yüksek yatırım getirisi için aramız daha fazla açılmadan bu yirmi haftalık S M A testinin yakın zamanda gerçekleşmesini istiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.